Seçilmiş bir insan nasıl layık çok merak ediyorum.
Özellikle son dönemlerde teknolojinin gelişmesiyle beraber ve bu salgın hastalıktan dolayı pek çok hizmet artık elektronik olarak verilmeye çalışılmaktadır ve verilmeye başlanmıştır. Bu anlamda kredi ve banka kartı sözleşmeleri, factoring sözleşmeleri, finansal kiralama sözleşmeleri, finansman sözleşmeleri, G S M operatörlerinin abonelik sözleşmelerinin artık elektronik olarak uzaktan yapılmasına önünü açıyoruz. Yine, yine değerli basın mensupları, karşılıksız çek düzenlemesi ile alakalı burada e, bu çeki düzenleyenlerin karşı karşıya kaldığı bazı e, yaptırımlar vardı. Bununla alakalı üç ay bir süre vermiştik bu çeklerin tekrar ödenebilmesi için. Fakat araya bu Covid ile alakalı süreç girdiği için e, bir ek dokuz ay daha bu vatandaşlarımıza tekrar veriyoruz. Yine kamu bankaları ile kamu kurum ve kuruluşlarının ihtiyaç duydukları sermaye yapı, sermayeyi ve sermaye yapılarının güçlendirilmesiyle ilgili e, ikrazen özel tertip devlet iş borçlanma senedi ihracı, ihraç limitini yüzde üçten yüzde beşe çıkarıyoruz. Bu da takriben yirmi iki milyarlık bir ek finansman sağlayacaktır. Aynı şekilde iki bin yirmi yılında e, meydana gelen depremlerden dolayı e, yedi tane ilimizde e, vatandaşlarımızın karşı karşıya kaldığı afetlerde devletimizin gerekli yardımları yapabilmesi için e, burada bir istisna hüküm getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu istisna hükmü de buraya getirmek suretiyle Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Tunceli, Van ve Manisa illerimizde deprem mağduriyeti yaşayan vatandaşlarımıza e, devletimizin yardım yapma imkanı da gelmiş olacak. Aynı şekilde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız mini job olarak bilinen ya da part time olarak e, tanımlanan e, işlerde çalışma imkanını getiriyoruz. Bu vatandaşlarımız buradan emekli oldukları için orada bu işleri yerine getiremiyorlardı. Bunun da önünü açmış olacağız. Aynı şekilde tütünle alakalı bir düzenleme yapmıştık. Yetkisiz tütün üreten üreticiler ya da çiftçilerimizin yetki belgesi almaksızın bunu yapmaları halinde karşı karşıya kaldıkları çeşitli yaptırımlar vardı. Bu yaptırım bir Temmuz itibariyle yürürlüğe girecekti. Bunu bir yıl uzatıyoruz ve bu süre içerisinde de bu bölgelerde üretici kooperatiflerinin kurulması suretiyle tütün üreten çiftçilerimizin bu kooperatiflerde ürünlerini satması ile alakalı gerekli çalışmalar yapılacaktır. Bu kısım yürütme ile alakalı bir e, boyuttur. Fakat yasama olarak e, buradaki yaptırımların bir yıl daha ertelenmesini öngörüyoruz. Bu on sekiz maddelik düzenlememiz bütün milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, barolarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, o çalışmalar net, netleştikten sonra, bittikten sonra meclis başkanlığına vereceğiz. Çeşitli söylentiler var kamuoyunda. Ama e, biz AK Parti grubu olarak kendi teklifimizi verene kadar e, yapılan açıklamaların herhangi bir geçerliliği bulunmamaktadır. Dolayısıyla o kanun teklifimiz bittiği zaman şu an nasıl sizlerle bunu paylaştıysak o kanun teklifi de paylaşılacaktır ve Meclis Başkanlığı'na sunulacaktır. Sunulduktan sonra da milletvekillerinin katkıları olursa onlar da değerlendirilecek. Meclis Başkanımız burada bahsettiğiniz çeşitli iddialara cevap vermiştir. Neden beklediğini açıklamıştır. Burada milletvekillerinin e, lehine olabilecek olan bazı gelişmelerden dolayı beklediğini de ifade etmiştir. Ve Sayın Meclis Başkanı'na yapılan eleştirilerin haksız olduğunu düşünüyoruz. Çok haksız, e, maalesef kendisini yıpratmaya yönelik bir kampanya e, oluşturulmaya çalışılıyor. Unutmayalım, Meclis Başkanımız aynı zamanda bir anayasa profesörüdür. Bu anlamda milletvekillerinin lehine olabilecek olan her şeyi yapmıştır. Ama bu anlamda bunu eleştirenler şunu söylüyorlarsa, anayasanın ilgili amir hükümlerini uygulamayın. Bu, bu başka bir şey. Dolayısıyla burada Meclis Başkanı'nın kararı yerindedir ve ortaya koymuş uygulamayı biz AK Parti grubu olarak destekliyoruz. Bu konuyla alakalı e, bizim yaklaşımımız, duruşumuz budur. Teşekkür ediyorum. Şunu ifade etmek isterim. Erken seçimle alakalı değerli arkadaşlar bizim gündemimizde herhangi bir şey bulunmamaktadır. Seçimleri üzerinden henüz iki yıl geçmiştir. Seçimlere üç sene daha vardır. Buradan bütün milletimize ve kamuoyuna şunu duyurmak isteriz. Seçimler iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında yapılacaktır, zamanında yapılacaktır. Öncesinde bizim herhangi bir seçim yapmak gibi bir gündemimiz bulunmamaktadır. Bunun bir kere altını çizmek isterim. İkinci konu, siyasi partiler kanunu, e, milletvekili kanunu e, gibi belli düzenlemelerle alakalı bazı tartışmalar var kamuoyunda. Bunlara yönelik bazı değişiklikler yapılmasıyla alakalı. Şimdi evvela şunu ifade etmek isterim. Burada bunlar gündeme geldiği günden itibaren özellikle ana muhalefet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi bu düzenlemelerin yeni kurulan partilerin önünü kesme ile alakalı, onların seçimin girmesini engelleme ile alakalı olduğunu ifade etmektedir. Bizim böyle bir gündemimiz bulunmamaktadır. Böyle bir düşüncemiz bulunmamaktadır. Zaten e, bu anlamda yapacağımız düzenlemeler de kamuoyuna açıklandıktan sonra bunu siz de göreceksiniz. Biz kanun yoluyla bir siyasi partinin seçime girmesini engellemek gibi bir düşünce asla hakim olmadık. Bu bir hülleciliktir. Hüllecilik de C H P'nin işidir. Dolayısıyla bu kurulan partiler ya da kurulacak olan yeni partiler iki bin yirmi üç yılında yapılacak olan seçimlerde mevcut siyasi, mevcut e, hukukumuza göre teşkilatlarını kurmak suretiyle seçime girebilirler. Seçime girdikten sonra da millet herkesle alakalı gerekli değerlendirme yapıp herkes hak ettiği reyi alacaktır. Bu meseleye yaklaşımımız budur. Dolayısıyla bu anlamda biten çalışmalar bittikçe sizlerle paylaşacağız. Ama bunun farklı yerlere e, çekilmesini, bunun özellikle C H P ana muhalefet partisi tarafından e, bunun e, olmayan bir şey varmış gibi lanse edilmesini de doğru bulmadığımızı ifade etmek isterim. Hüllecilik bizde yoktur. Biliyorsunuz o Güneş Motel'den itibaren C H P'nin klasik bir geleneğidir. Değerli arkadaşlar, bizim C H P ile alakalı Ee, az önce şunu ifade etmek isterim. C H P'yi kriminalize ediyorlar. C H P'yi terörle eşdeğer tutuyorlar. Ee, şunu ifade edelim. Hiç kimse, aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz diye bir söz vardır. Siz yaptıklarınızla ortaya bir çalışma koyarsınız ve bununla anılırsınız. Yani siz eğer söyleminizle, eğer ortaya koyduğunuz duruşla, eğer meselelere, Türkiye'nin meselelerine yaklaşımla ortaya koyduğunuz, ortaya çıkardığınız mesajlarda e, bir netlik varsa size dışarıdan insanlar istediği kadar eleştiri yapsınlar, bu kimseye yapışmaz. Dolayısıyla C H P kendisini nasıl konumlandıracağına C H P'nin kendisi karar verecektir. C H P'nin ideolojisi bellidir, C H P'nin ilkeleri bellidir. Ama bugün geldiğimiz zaman C H P kendi ilkelerinden uzak siyaset yapıyorsa ve belli eleştirilere maruz kalıyorsa bu AK Parti'nin suçu değildir. Bu C H P'nin ortaya koyduğu siyaset anlayışının bir tezahürüdür. Dolayısıyla e, bu soruyu C H P'nin kendisine sormanız lazım. Sizin ortaya koyduğunuz söylemlerle kendinize bu eleştiriler yapılıyorsa onların kendi politikalarını gözden geçirmesi lazım. Eğer ben bir e, seçimde üç tane daha fazla oy alabilirim, dört tane daha fazla oy, oy, oy alabilirim diye gizli ittifaklarla, örtülü ittifaklarla bunu da kamuoyuna açıklamayalım, milletimizden çekiniriz diye beyanatlarda bulunuyorlarsa, saklı gizli bazı işlerin içerisine giriyorlarsa, otel odalarında, lobilerinde çeşitli görüşmeler yapıyorlarsa, e tabii ki biz de AK Parti olarak bu noktada eleştirilerimizi ortaya koyacağız. Şimdi hem bir partiyle görünmekten, yan yana görünmekten e, endişe duyacaksınız, milletten tepki alırız diyeceksiniz, hem de bunlar olmadan ben seçim kazanamam diye bir irade ortaya koyacaksınız. E şimdi değerli arkadaşlar, kusura bakmayın, P K K'yı terör örgütü tanımayan bir partiyle siz siyasi işbirliği yaptığınız zaman biz buna gerekli tepkiyi koyarız. Biz bu noktada kendi düşüncelerimizi ifade edebiliriz. Burada öz eleştiri yapması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisidir, C H P'nin kendisidir. Bir diğer mesele de şudur. Bunu da özellikle altını çizmek isterim. Bakın, milletin hayrına olan bütün işlerde biz samimi olmuşuzdur. Herkesten destek istemişizdir. E, bütün bu çalışmalarda yani bir partisanlığı gözetmeden bu hizmetleri yerine getirmeye çalışmışızdır. Efendim, e, C H P'yi kriminalize etmek istiyorlar, C H P'yi şöyle yapmak istiyorlar gibi söylemlere kesinlikle katılmayız. Bakın, Gezi olaylarını şöyle bir hatırlayalım. Bir hak, hak arama hürriyeti diye halen bunu C H P yansıtmaktadır. Halen bundan bir övünç kaynağı duymaktadır. Türkiye'nin ekonomisini, Türkiye'nin milli birliğini, beraberliğini, Türkiye'nin bağımsızlığını hedef alan bu olayları siz halen bir özgürlük hareketi olarak tanımlarsanız, millet sizinle alakalı bir e, bir kuşku e, kafasında oluşturuyorsa buna da katlanacaksınız. Biz bu meselelere bakışımızı net bir şekilde ifade ediyorken siz bu tip durumlarda, muğlak meselelerde net bir tavır ortaya koyamıyorsanız AK Parti'nin bu eleştirileri bu eleştirileri de almaya hak kazanacak, almaya e, almayı göze alacaksınız. Dolayısıyla biz e, bu anlamdaki siyasi duruşumuzu bu şekilde muhafaza edeceğiz. E, teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.
Efendim, İş Bankası hisselerinin devredilmesi konusunda
Arkadaşlar, yeteri kadar soru aldığımızı düşünüyorum.
Bahsettiğiniz İş Bankası, diğer meselelerle alakalı biz resmi bir açıklama yapmadan arkadaşlar çeşitli dedikodular kamuoyunda oluyor. Bunları dikkate almayın. Biz çalışmalarımızı bitirdikçe çok sarih ve net bir şekilde, açık bir şekilde kamuoyuyla paylaşıyoruz ve sizlerin e, kamuoyunu aydınlatma noktasında e, oluşan soru işaretlerinizi gideriyoruz. Dolayısıyla bizden haber bekleyin. Çalışmalarımız bittikçe barolarla alakalı da, seçim yasalarıyla alakalı da gerekli açıklamaları yapacağız. Ama hem seçim e, e, yasaklarıyla hem milletvekilliği kanunuyla alakalı da temel prensibimiz ve yaklaşımımızı size ifade ettim. Teşekkür ediyorum. Sizlere başarılar diliyorum.
Belgin'cim.